Değerli basın mensupları, bizi ekranı başında izleyen sevgili vatandaşlarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Her hafta olduğu gibi bu haftada Cumhuriyet Halk Partisi'nin M Y K toplantısında Türkiye'nin gündemine dair yapmış olduğumuz haftalık değerlendirmeleri paylaşmak için sizlerle bir aradayım. Hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi altı Kasım iki bin on altı tarihli Parti Meclisi bildirgesini gereği üzerine tekrar kamuoyuyla paylaşıyoruz. Türkiye iyi yönetilmemektedir. Ülkemizi on dört yıldır yöneten A K P iktidarı, devlet yönetiminin her kademesine yerleştirdiği FETÖ elemanlarıyla Türkiye'yi bilinçli ve planlı bir şekilde darbe ortamına sürüklemiştir. Halkımız, Gazi Meclisimiz ve darbeye karşı duran medyanın aldığı ortak tavır sonucunda darbe girişimi başarısız kalmıştır. Parlamenter rejimimiz Türkiye'nin demokrasi güçleri tarafından başarıyla korunmuştur. Ancak A K P iktidarı on beş Temmuz'da yaşananlardan hiçbir ders almamıştır. Toplumsal uzlaşıyı dışlamış, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ilkeleri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerine dönük saldırılarını arttırarak sürdürmüştür. Yargı, siyasetin güdümü altına alınmıştır. Gelinen noktada Türkiye, FETÖ ile mücadele bahanesiyle ortaya konan karanlık ve otoriter saray darbesini yaşamaktadır. Mevcut siyasi durum, halkımızın özgürlüğüne ve ülkemizin bekasına yönelik büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Bu kapsamda bir. FETÖ üyesi olmak suçlamasıyla yargılanan bir savcı tarafından başlatılan Cumhuriyet Gazetesi'ne yönelik hukuksuz ve akıl dışı dava bir an önce sona ermelidir. Bu dava, hükümetin yönlendirmesi ve desteğiyle açılan siyasi bir davadır. Siyasi iktidar, yalnızca gazetecilik faaliyetleri nedeniyle Cumhuriyet'le yaşıt ve basınımızın simgesi olan Cumhuriyet Gazetesi'nden adeta öç almaktadır. Basına yönelik her türlü baskıya son verilmelidir. Düşünce, ifade ve haber alma özgürlüğünün kullanılmasını engelleyen tüm baskılar ortadan kaldırılmalıdır. Tutuklu gazetecilerin tamamı serbest bırakılmalıdır.
İki. Darbe girişiminde yer alan, destek veren askeri, siyasi ve bürokratik tüm unsurlar en kısa sürede ortaya çıkartılmalı ve hukuk çerçevesinde yargılanmalıdır. Öte yandan OHAL kapsamında tutuklanan, görevden uzaklaştırılan ve ihraç edilen tüm yurttaşlarımıza adil yargılanma hakkı tanınmalıdır. İnsan haklarına aykırı muamelede bulunan ve buna meşruiyet katan tüm sorumlular yargı önünde hesap vermelidir. Üç. A K P, Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde ve seçimle gelen temsilciler ile yürütülmesi gereken çözüm sürecini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hiçe sayarak doğrudan P K K ile pazarlığa girerek yürütmüştür. Ülkemizin karşı karşıya getirildiği terör ve şiddet ortamı, parlamentoyu yok sayan bu yöntemin ne kadar yanlış olduğunu kanıtlamıştır. Aynı hatayı tekrarlayan A K P, bugün de meclisteki milletvekillerini tutuklatarak teröre hizmet etmektedir. Hukuki süreçler tamamlanıp hüküm kesinleşmeden milletvekillerinin tutuklanması anayasaya ve Anayasa Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırıdır. Bu hukuk dışı uygulamaya son verilmelidir. Dört. Otoriter rejim, yurttaşların ifade, toplantı, örgütlenme ve girişim özgürlüklerini kısıtlamakta, tüm toplum kesimlerini yoğun bir baskı altına almaktadır. Okullara, üniversitelere, emekçilere, kadınlara, sivil toplum kuruluşlarına, iş dünyasına ve yurttaşlarımızın can güvenliğine yönelik tehditler, saldırılar, baskılar derhal son bulmalıdır. FETÖ, P K K ve IŞİD terör örgütlerine yardım ve yataklık eden saray ve A K P yöneticileri, demokrasimize ve ülkemizin bekasına yönelik en büyük tehdittir. Bu tehdit, yurttaşlarımıza demokratik direnme hakkını da vermektedir. Demokrasimize, birliğimize, huzur ve barış ortamına karşı yapılan bu tehdidi önlemek için yapılması gerekenler bellidir. Vatanını seven, demokrasiye inanan, temel hak ve özgürlükleri savunan her yurttaşımız, Cumhuriyetimize yönelen bu büyük tehdidi bertaraf etmek için bir araya gelmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi bu yaşamsal özgürlük, demokrasi, birlik ve bağımsızlık hareketinin öncülüğünü yapmaya hazırdır. Hiçbir yurttaşımızın kuşkusu olmasın ki Cumhuriyet Halk Partisi bu mücadelenin bütün gereklerini yerine getirecektir.
Diktatörlük kurma çabaları çok geçmeden özgürlük, hukuk ve demokrasi sevdalısı halkımızın iradesi tarafından yenilgiye uğratılacaktır. Türkiye'yi uçuruma sürükleyenler mutlaka yargıya hesap verecektir. Ne darbe, ne dikta. Yaşasın tam demokrasi. Güven ve umut, karanlık ve korkuyu yenecektir. Türkiye Cumhuriyeti daima ileriye gidecektir. Türkiye'yi böldürmeyeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatacağız. Vatansever halkımıza saygıyla duyurulur. Saygılarımı sunuyorum.
Efendim, e, çokça tartışmaya neden oldu aslında okuduğunuz bildirge. Hem e, hem iktidar kanadından, Cumhurbaşkanlığından e, suç duyurusunda bulunuldu. Bununla ilgili yorumunuzu soracağım. Hem de e, M Y K toplantısının ardından neden bir böyle bir yöntem seçtiniz? Onu da merak ediyorum.
Suç duyurusunda bulunmuş olan bildirgeden birkaç cümleyi daha hatırlatma ihtiyacı duyuyorum o zaman. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kamuoyuna, endişe duyan halkımıza açık çağrısında şu cümle var. Biz Türkiye'yi asla kimseye böldürmeyeceğiz. A K P'nin ve Cumhurbaşkanı'nın suç duyurusunda bulunmuş olduğu metin, Türkiye'yi böldürmeme metnidir. Bu metin, kaygı duyan, işsiz kalan, yarına dair endişe duyan gence, o gencin annesine, kepenk kapatmak zorunda kalan, işini kaybeden esnafa, iş dünyasına, kaygıyla bugünü ve yarını yaşayan bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bir çağrıdır. Kaygımız, ülkeyi bölmek istemeleridir. Çağrımız, ülkeyi böldürtmemek için bir araya gelme çağrısıdır.
Efendim, parti meclisi bildirisinde e, milletvekillerinin tutuklanması anayasaya aykırıdır ifadesi kullanıldı. Fakat e, dün grup toplantısında Sayın e, Kılıçdaroğlu e, yargıdan kaçmamalıyız, seçimle gelen ben hukukun üstündeyim diyemez açıklamasında bulundu. E, bu iki açıklama tezat olarak değerlendiriliyor ama e, siz ne dersiniz, yorumunuz ne olur?
Bu iki açıklama birbiriyle asla tezat değiller. Türkiye'de hiç kimse, Cumhurbaşkanı da, seçilmişler de, belediye üyeleri de, vatandaşlar da hiç kimse hukukun üstünde değildir.
Eğer hukuk bir ifade verme talebinde bulunuyorsa mutlaka ifade verilmelidir. Ancak verilen ifadeden bağımsız olduğu aşikar olan siyasi tutuklamalara karşı durmak bir demokrasi tutumudur. Bunlar birbiriyle asla çelişkili değildir. Bilakis tam da birbirini destekleyen, demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne inancı tam olan bir partinin söyleyebileceği özgüvenli sözlerdir.
Selin Hanım, e, malum Başbakan Binali Yıldırım'ın bugün bir çağrısı oldu yeni anayasa noktasında. M H P lideri Devlet Bahçeli ile yarın bir araya gelecekler ve partinize de bir çağrı yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi de gelsin, bu anayasayı birlikte yapalım dedi. Hem bu çağrıyı nasıl değerlendirirsiniz? Bununla birlikte e, M H P lideriyle bir görüşme olacak ama Kemal Bey'le de bir görüşmeye yönelik herhangi bir randevu isteminde bulunuldu mu? Bulunulursa tavrınız nasıl olur?
Ta, bizim tarafımıza henüz iletilmiş bir görüşme talebi yok, resmi bir görüşme talebi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu hukuki düzenlemelerle ilgili görüşünde zaman içerisinde hiçbir değişiklik olmamıştır. Başka siyasi partilerin aksine biz bundan iki yıl önce ne söylediysek, bundan bir yıl önce ne söylediysek bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Türkiye'yi daha demokratik kılacak, Türkiye'yi daha özgür kılacak, Türkiye'nin cumhuriyetini güçlendirecek her tür yasal düzenlemede biz de varız, hatta öncüsüyüz. Ancak eğer anayasa değişiklikleri Türkiye'nin birliğini ve beraberliğini bozacak ve bu anayasa değişikliğini o yönde bir şantaj aracı olarak kullanacaksa biz asla böyle bir oyunun parçası olmayız.
Amerika'daki seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak?
Tabii öncelikle yapılmış olan bir seçim sonrasında seçilmiş olan bütün yetkililere ve başta tabii ki başkana, Trump'a e, hayırlı olsun diyoruz. Ve diliyoruz ki dünya için bu derece önemli olan bir pozisyon dünyaya barışı getirmeyi öncelesin, dünyanın ortak kalkınmasını hedeflesin. Derdi sadece kendi koltuğu değil, bütün dünyanın insanların refahı olsun.
Selin Hanım, yarın on Kasım. Her sene geleneksel olarak yapılan resmi tören bu sene Beştepe'de yapılacak. Sayın Kılıçdaroğlu toplantıya davetli mi, anma toplantısına ve katılacak mı?
Benim bir bilgim yok. Onun için doğrusu davet <laughs> alınıp alınmadığıyla ilgili bize ulaşmış bir net bir bilgi yok. Cumhuriyet Halk Partisi yarın Atatürk'ü, Türkiye'nin önderini Anıtkabir'de anacak. Bundan eminiz. Başka yerde anmaya gerek yok zaten.
Efendim, bir de Yeni Kapı ruhuyla ilgili Başbakanın bir açıklaması oldu. C H P'nin tavrı Yeni Kapı ruhunu bozmaz mealinde. Bunu e, nasıl değerlendirirsiniz siz? Bu ruhun devam ettiği kanaatinde misiniz?
Ee, Türkiye'de bu ruh çağırma işlemlerinin artık sona gelmesini diliyoruz. Ee, biz demokrasi istiyoruz. Yeni Kapı'ya giderken de demokrasi demiştik. Yeni Kapı'dan sonra da demokrasi dedik. Eğer arayış bir ruhsa, o ruhu yıkmış olan A K P'nin esas yıktığının demokrasi olduğunu bir kez daha hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.